Anne baba işte buğdaylarda bir 10 gün.
Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitüsü'nde kaliteli arpa ve buğday tohumu için ıslah çalışmaları devam ediyor. Islah çalışmalarının önemli adımlarından biri de melezleme işlemi.
Baba olarak kullanılacak bitkiden alınmış başaktaki anterleri bundan 3 gün evvel erkek organları temizlenmiş, ana olarak kullanılacak bitkinin başağının üzerine serpiyoruz. Böylece iki genotip arasında döllenme olmasını sağlıyoruz. İzolasyon kağıdı kapatılarak melezleme tamamlanıyor.
Enstitüde görevli Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Namık Ergün, ıslah çalışmalarıyla ihtiyaçlara yönelik çeşitlerin geliştirildiğini belirtti.
İklim değişikliği, pazar istekleri, çiftçinin uyguladığı yöntemler gibi farklı unsurlara yönelik olarak yeni çeşitlerin geliştirilmesi amacıyla hastalıklara dayanıklılık, kalitenin arttırılmasına yönelik melezlemeler de yapılmakta. Besin değeri, besleme değerinin arttırılmasına yönelik de melezleme çalışmaları devam etmekte.
Ergün, yeni çeşitlerin daha çok kazanç getireceğine dikkat çekti.
Buradan elde edilecek yeni çeşitler hem verimiyle hem de kalitesiyle çiftçinin gelirini arttırarak ülke ekonomisine katkı sağlayacak daha üstün çeşitler olacaktır.
Enstitüde bugüne kadar 84 buğday ve arpa çeşidi geliştirildi.